Merhabalar, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Merhaba, ben Mustafa Aslan, Özkent Akbilek Fen Lisesi iki bin yirmi bir mezunuyum. Şu anda Koç Üniversitesi'nde Tıp Fakültesi'nde ikinci sınıf öğrencisiyim. Türkiye üç yüz elli dokuzuncusuyum.
Peki neden Koç Üniversitesi'ni tercih ettiniz?
Koç Üniversitesi isim olarak çok güçlü bir etikete sahip. Özellikle iş bulmada ya da ileride network olarak, e, kendi şirketleri olsun, çalışma olanakları çok geniş. E, birinci sebebim bu. İkinci sebebim de çoğu fakültesi dünya sıralamasında yüksek derecelere sahip. İkinci sebebim de bu diyebilirim.
Ee, peki eğer Koç Üniversitesi'ni tercih etmeyecek olsaydınız hangi üniversiteyi tercih ederdiniz?
Yine İstanbul'da olurdum. Büyük ihtimal Boğaziçi Üniversitesi tercih ederdim.
Peki, teşekkürler.
Rica ederim.
Merhaba, kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Celal Sarıkaya, Özkent Akbilek Fen Lisesi'nden mezun oldum. Eşit ağırlık üç bin dört yüz yedincisiydim. Şu anda Koç Üniversitesi'nde Anadolu Bursiyeri olarak yüzde yüz burslu bir şekilde uluslararası ilişkiler okuyorum.
Ee, peki neden bu bölümü seçmek istediniz?
Lise hayatım boyunca çok e, sosyal bir çocuktum. E, bunun etkileriyle bu tarafa doğru yöneldim. Siyaset ve tarihe, politikaya, yani bunlara çok ilgim olduğu için de uluslararası ilişkileri seçtim. İleride Dış, Dışişleri Bakanlığı'nda veya e, özel bir şirkette çalışmayı düşünüyorum. Böyle.
Teşekkür ederiz. Merhabalar, kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, Selam, ben Görkem Erbektaş. Özkent Akbilek Fen Lisesi iki bin yirmi iki mezunuyum. Ee, Koç Üniversitesi'nde Anadolu Bursiyeri olarak yüzde yüz burslu okuyorum. Ee, bu şekilde.
Peki okulun kampüs ortamı nasıl?
Ee, yani Koç Üniversitesi çok fazla insana ev sahipliği yapıyor. O yüzden tabii ki çok fazla insanla tanışma fırsatınız oluyor. Bu insanlar çok farklı kültürlerden geliyor. Bu yüzden genelde eğlenceli diyebilirim. Gelmek isteyen arkadaşlara da tavsiye ederim. Bu şekilde.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhabalar, kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, Ben İbrahim Muammer Emir. Ee, iki bin yirmi üç Özkent Akbilek Fen Lisesi mezunuyum. Ee, Sayısal iki bin üç yüz yetmiş beşincisiyim. Şu anda Koç Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde Anadolu Bursiyeri olarak yüzde yüz burslu bir şekilde okuyorum.
Ee, peki şehir değiştirmenin avantajları ve dezavantajları nelerdir? Bize bahseder misiniz?
Ee, özellikle geldiğiniz şehir İstanbul'sa birçok tarihi mekana, e, şahitlik edebiliyorsunuz. E, yani bu, bu yönden bir dezavantaj olarak kabul edilebilir. Ama dediğim gibi ailenizi özlüyorsunuz. İşte ben Ankara'dan geliyorum biliyorsunuz. E, bu şekilde söyleyebilirim.
Teşekkür ederiz. Esra Hoca,
E, proje.
Ali Hoca,
Şakacı.
Kenan Hoca,
Tatlıcı.
Gülsüm Hoca.
Profesör.
Tamam. Teşekkür ederiz.